Herkese selamlar, herkese merhabalar. DE'REÇETE serisinde yeni bir videoyla karşınızdayım ve artık böyle enerjimiz gitgide artıyor değil mi? Hani şöyle ilk yirmi binlere doğru, ilk on binlere doğru adım adım yaklaşıyoruz. Şimdi artık çok kritik maddeler var. Bunları paylaşacağım birazdan. Böyle soluksuz ilerleyeceğim. Çünkü ben de heyecan gitgide artıyor. Mücadele öykülerini kimleri konuk alacağım? Bunu gitgide merak etmeye başladım. Önce şöyle başlayalım mı? T Y T ile başlayacağız tabii ki mi? Hayır. A Y T ile başlayacağız. Hani şu M S Ü'den sonra hocam ya T Y T ile alakalı benim kesin sosyal çalışmam lazım falan diyorsun ya. Evet doğru, çalışman lazım da bu A Y T'nin önüne niye geçiyor? Hayırdır? Orada bir dur. Önce A Y T'yi konuşacağız. Çünkü geriye kalan son iki ayda A Y T benim için o kadar önemli ki şöyle önemli. Mesela ben A Y T'de artık bir sayısalcıysam e, altmış netleri, altmış beş netleri, şöyle arada bir yetmiş netleri e, görebilmeliyim değil mi? Mayıs sonuna kadar geldiğimde belki hiç yetmiş beşi göremeyeceğim. Olabilir. Belki yetmişi de aşamayacağım. Olabilir ama e bari kolay denemelerde bunu göreyim değil mi? O yüzden A Y T benim birinci gündem maddem. Bir, konu çalışmaya devam. Hocam peki bu konu çalışmaları ne zamana kadar sürebilir? Gönül ister ki Mayıs on beşe geldiğimizde tamamını bitiresin. Tamamını hem de. Yalnız burada bitirmekten kastım şu. Yani hocam zaten ben çoktan turladım ki değil. Yani sen trigonometriyi çoktan bitirmiş olabilirsin. Fonksiyonları çoktan bitirmiş olabilirsin. Ama şunu sorarım. Piyasanın en zor soru bankasında ne durumdasın? Yani çoktan bitirdiğin bir A Y T geometri var ve bir turu attın. İkinci turu belki attın. Ama bunlar orta seviye kaynaklardı. Net bir şekilde şunu söyleyeyim. üç D'nin mesela A Y T geometrisi gibi ki uzun zamandır önerdiğim bir kitaptır. E bunu çözmeden de sınava gitme işte. Çöz şunu bir. Bir bak bakalım oradaki zorluğa da bir katlan. Hocam bazıları da ama aşırı zor öyle gelir mi? Vallahi gelebilir. iki bin yirmi bir A Y T'yi biliyoruz çünkü. Bir D R C öğrencisi gelebilecek bütün zorluklara hazırdır. Yani hatta kolay gelince üzülür onlar. Hocam ya bu ne ya falan der. Hani o yüzden A Y T tarafında konu çalışmaları devam edecek bir. Soru bankaları devam edecek iki ve üçüncü sırada denemeler karşımıza çıkıyor. Bu denemelere bugüne kadar çok yaklaşmamış olabilirsin. Saygı duyarım. Ama bu saatten sonra asla kaçmanı önermem. Biliyorsun benim bizzat denemelerinde çok çok sevdiğim, önerdiğim, hatta böyle daha önceki DE'REÇETE serisinde sponsoru, destekçisi olan üç D yayınları yine yeni bir denemeyle karşımızda. Pardon, şu tarafta. <laughs> Karıştırdım bir anda. Şimdi bu deneme beş, altı, yedi, sekiz Mayıs'ta. Böyle kendini görebilmen için Türkiye sıralaması olarak hatta şöyle baktığımızda bu sefer üç yüz binleri de aşacağını öngörüyoruz. üç yüz binleri aşacak çok büyük ihtimal bu deneme. Şimdi bu kadar kişi girecek. E peki soru. Ben buna hazır mıyım? Bak on dört Nisan'a kadar son başvuru var. Bir an önce okuluna sor, dershanene sor. Onlar yapmıyorsa web sitesi üç d yayınları nokta com'a gir. Oradaki bilgilerini doldur. O bilgileri doldurduktan sonra alt tarafta bir şeyler göreceksin. Orada gördüğün şey kurumlar. O kurumlara ulaş. Geçenlerde vallahi bir tane öğrencim şunu soruyor. Açık ve net bir şekilde. Hocam diyor ben ilçede yaşıyorum biliyorsunuz. Merkeze gideyim mi diyor. Bakın en az doksan kilometre. Dedim ki kesinlikle git. yüzde yüz git. Çünkü artık bunlar kaçmaz. Benim artık kendimi daha iyi şekilde görmem lazım. Hocam evde çözüyorum ben işte altmış beş yetmişleri rahatlıkla görüyorum. Tamam, bu çok güzel bir şey. Vallahi harika bir şey. Ama dışarıda durum ne? Sıralama ne?
Ha, bu sıralamada şunu yaparsan kesin derecedesin falan diyemem. Çünkü çok değişken faktörler var tabii ki. Ama bir şekilde bu denemeye girmelisin derim ve burada sayfayı kapatırım. Aşağıda linkler var. Yine bakabilirsin. Oradan tıklayabilirsin. Peki A Y T'ye durum bu. Bunun haricinde hocam neye bakmalı? O G M materyal nokta com. Gir içeri. Lütfen gir. Orada bir bak. Orada çok güzel A Y T fen kitapları mesela seni bekliyor. A Y T'nin konu anlatım kitaplarını zaten hep söylüyorduk. Bir taraftan da hani şu beceri temelli kitaplar var. Onlara da arada bir bak. Çünkü orada da farklı bir vizyon çıkıyor karşına. Yani ilk yirmi bin, ilk on bin öğrencileri artık A Y T'nin müfredatında M E B kitapları ya da M E B'in sunduklarıyla alakalı da gayet donanımlıdır ve birçok şeyi gördüğü yerde tanır. Tamam. Bunlar A Y T ile alakalı durumlardı. Peki şimdi gelelim mi T Y T'ye? Ben bir günümde mesela on saat ders çalışıyorum. Bu on saatimin altı saati en az A Y T olmalı. yedi saati A Y T olabilir. Ama üç saat, maksimum dört saat ki beşe beşe asla önermem. beş saat T Y T, beş saat A Y T. Kolay kolay önermem bunu. Niye? Çünkü A Y T gündemimi altmış beşlere, yetmişlere taşımak mı sayısalcı olarak? Yoksa bir eşit ağırlıkçı olarak hocam ben gideceğim işte artık böyle elli beşleri altmışları görmek istiyorum mu diyeceğim eşit ağırlıkçı, sözelci tayfa olarak. Yani neyi görmek istiyorsam A Y T'de bu daha kıymetli benim için. T Y T'de bir analiz yaptın M S Ö'den sonra dedin ki ya benim sosyal biraz problemli hocam ya. Benim sosyal kasmam lazım. Günde bir saat bak. Haftanın bazı günleri bak. Ama bak bir eşit ağırlıkçıydın ve dedin ki hocam benim fen işte bakın ya durum bu dedi. Hani bunu yapmam lazım yoksa yükselemiyorum dedin. Heh, tamam haklısın. Buna bak. Mutlaka bak. Ama bu A Y T'nin önüne geçmesin. Çünkü sende arttırabileceğimiz T Y T'deki beş net A Y T'deki iki maksimum üç soruya eşit. Yani iki soru diye kodla kafanı. Ya buradaki iki soru artı iki buranın hani direkt beş netine eşit zaten. Bu şu anlama gelmez. Burayı boş ver anlamına gelmez ama bu, bu bunun önüne geçmesin anlamına gelir. Tamam. O yüzden bunu çok iyi görmeni istiyorum. Bir diğer tarafta bir derece öğrencisi olarak şu hatayı yaparak bir derece bekleyemezsin herhalde. Hocam bugüne kadar ben matematikten üç kaynak bitirdim. Tamam, ne kadar güzel. Bölüm denemelerine başlamıştım hocam. İşte en az böyle bir yirmi tane falan bölüm denemesi çözmüşümdür falan. Sayıları veriyorsunuz. Çok güzel. Gerçekten samimi olarak soruyorum. İçlerindeki bütün gri sorular temizlendi mi? Hocam siz diğer derecede de bunu söylemiştiniz. Evet, yine söylüyorum. Doğru değişir mi? Aylar geçince artık bu doğruyu söylemeye gerek yok. Artık öğrenmişlerdir değiş. Ben yine söylüyorum. Çünkü bu hatayı göz göre göre yapanlarınız var. Çünkü bir derece öğrencisi bugünlerde denemesine giriyordur. Geliyordur ona yirmi tane gri soru, otuz tane gri soru. Yani yapılamamış, boş ya da yanlış. E bunlar ne zaman öğrenilecek? Öğrenildi mi? Hayır. Neyi bekliyorsun? Nisan ve Mayıs. Haziran'a bırakma bunları. Haziran senin için full seri deneme çözdüğün bir ay olmalı. Üzerine bir şeyler koyarız. Koymasana da bırak şimdi oraya düşünmesen. Sen şu anda buradaki bütün o gri soruları temizlemeye bak. T Y T tarafında hala çıkmış soruları mesela bekletiyorsunuz ya. Ben hayretler içinde karşılıyorum. Nasıl ya diyorum. ÖSYM'nin gözlüğünü alıp takmaktan niye uzak kalır bir öğrenci? Kalamaz, kalmamalı. Çünkü ÖSYM bana diyor ki bak benim bir soru sorma şeklim var diyor. Mesela matematikle alakalı bazı yıllar zor, bazı yıllar kolay yaparım diyor. Ama Türkçenin kendine has bir zorluğu var diyor, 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 konuşuyor. Ya bir taksana şu gözlüğü artık. Fendeki çıkmışları bir temizle, sosyaldeki çıkmışlar bir temizlensin. Komple bir temizle.
ÖSYM'nin gözlüğüne göre çalışmalarını devam ettir. Anlaştık mı? O yüzden ilk yirmi bin, ilk on bin dereceleri uzak dereceler değil. Ama az önce anlattığım hataları yaparsanız <sighs> gidebilir bir şeyler. Gitmesin tayfa. Tamam, gitmesin. Ne olur son güne kadar mücadelenizi yapın. T Y T'den çıktıktan sonra bile eve döndüğümüzde akşam A Y T adına video ders tekrarları, M E P okumaları, son tekrarlar bile yapacağız. O gün bile çalışacağız ama o güne şu anda kafamızdan direkt bir konu bırakmayacağız. Haydi bakalım. O zaman hepinize kolay gelsin. Başarılar. Görüşmek üzere inşallah. Güle güle.